It ain't my fault.
Ayşegül, ne yapıyorsun?
Geçen hafta incelediğimiz Kafa Çocuk ve Bilim Dergisinden çıkan oyunu oynuyoruz.
Evet, geçen hafta incelediğimiz dergiden çıkan oyun. Biz bunu oynarız demiştik. Evet, bu bir oyun olmalı.
Oo, evet.
Şöyle bir bakalım. Aynen, ters tutuyoruz şu an. Çok heyecanlı. Biz bunu oynarız Ayşegül.
Evet, oynarız.
Gezegenimiz için el ele. Şuradan başlıyoruz muhtemelen yönergeleri takip ederek.
Şöyle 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 şöyle. Ve son.
Çok güzel bir oyun çıktı karşımıza.
Evet.
Tamamdır, bunu oynuyoruz o zaman. Şimdi oyunun içinden çıkan piyonları yaptık.
Evet.
Kartları şu şekilde ortaya dizdik.
Bir tane zar var böyle.
Oyunumuzun adı Gezegenimiz için El Ele.
El ele.
Herkesin iki kişilik bir oyun. Herkesin dünya cetveli var.
Şöyle oynatabiliyorsun bunu.
Evet. Oyunumuzun amacı şu yönergeleri takip ederek, şu yolu takip ederek bitiş çizgisine en erken ulaşan, ama böyle bitmiyor.
Bitişi. Evet.
Bitiş çizgisine en erken ulaşan kazanmıyor. Bitiş çizgisine diyelim birimiz vardık. Sonra dünya cetvellerine bakacağız. Burada amaç kırmızı yerden yeşil yere ulaşmak.
Yeşil yere gitmek.
Herhangi birimiz, ikimizden biri bitiş çizgisine ulaşırsa cetvellere bakacağız. Kim daha yukarıdaysa o kazanmış oluyor.
O kazanıyor.
Aynen. Ya da belki de bitiş çizgisine varmadan birimiz yeşile ulaşacağız. Asıl burada amaç dünya cetvelinde kırmızıdan yeşile ulaşmak. Kim erken ulaşırsa o kazanmış olacak.
Evet. Evet.
Şimdi başlayalım. Şurada yönergeler de var. Oyun iki kişiyle başlıyor. Gerekli şeyleri koyduk. Piyonumuz, zarımız, zarımızı da yaptık. Zar atarak başlayacağız.
Ben başlayacağım.
Aslında burada başlarken şey diyor. Burada bir sorular var. Kim bu sorulara ben cevabını verdiyse o ilk oyuncu olur diyor. Ben sana soruyorum. En son kim bitki yetiştirdi?
Ben.
Evet, sen. <laughs> Sen ekmiştin değil mi babanla? Doğru. Ben değil. O zaman sen başlıyorsun. At bakalım. Şuraya ortaya at.
3.
3. Şimdi 3 tane ilerlet.
1, 2, 3.
Ne renk çıktı?
Sarı.
Sarı, şurada yazıyor. Sarı renkli kutulara gelince oyuncuların gezegenimizi korumak için yaptığı bireysel işleri gösteriyor. Bir oyuncu bu kutulardan birine geldiğinde kendi dünya cetvelinde bandı iki çizgi yukarı çıkarıyor. Wow. İki çizgi demek,
Şöyle bir, ay, şöyle 1, 2 çizgi.
aynen iki çizgi çık yukarı. Bravo. Şimdi ben atıyorum.
Çıkaramadım.
Tamam, çıkardım.
Bir attım ben. Benimkini ilerletir misin?
1. 1 sarı çıktı.
Benimki de sarı çıktı. O zaman ben de iki çizgi.
2.
Benimkini de ilerletir misin? Ben hem telefon tutup yapamayacağım.
Tamam.
Sarı kutu çıktığı için ben de gezegenimizi korumak için yaptığım bireysel işleri gösteriyormuş sarı renkli kutular. O yüzden dünya cetvelini iki tane ilerlettik. At bakalım Ayşegül.
2.
2.
1, 2 yine sarı.
Yine sarı çıktı. İki çizgi yukarı gidebilirsin. İki kare, iki kutu neyse.
1, 2.
Wow. Ben atayım. 5.
5.
İlerlet bakalım. Hayır, oradaydım. Heh, 1.
1, 2, 3, 4, 5. Yine sarı.
Yine sarı. Bana da iki tane.
1.
Aralarda da böyle kart çek gelince kart çekecekmişiz.
Kartlardan çekiyoruz.
Oradaki yönergeyi uygulayacakmışız.
İkimiz de aynı yerdeyiz.
Ah, hadi bakalım. Sıra sende. Bu arada şöyle de okuyabilirim. Sarı renkli gelince bir dakika Ayşegül'cüm bekleyelim. 2 attın ama bekle biraz. Sarı renkli kutularda dünya cetvelindeki bantı iki çizgi yukarı kaydırıyoruz. Mor renkli kutular gelirse oyuncuların gezegenimizi korumak için birlikte yaptığımız işleri gösteriyormuş. Bu yüzden ikimiz de bir çizgi yukarı kaldıracağız dünya cetvelindeki bandımızı. Yeşile gelirsek gezegenimiz için olumlu gelişmeleri gösteriyormuş. Bir oyuncu buraya gelirse her iki oyuncu da iki çizgi yukarı çıkarıyormuş. Gri renkli kutular ise olumsuz gelişmeleri gösteriyormuş. Eğer buna gelirsek iki oyuncu birden bir çizgi aşağı indirecekmişiz bandımızı.
Tam o zaman indiriyoruz.
İşte böyle devam ediyor.
Bana gri geldi.
Sana gri mi geldi? <laughs> Eyvah. Benimkini de bir çizgi aşağı indir. Kötü oldu bak. Atıyorum.
3.
3.
1, 2, 3.
Mor renkli kutulara geldim. Burada gezegenimizi korumak için birlikte yaptığımız işleri gösteriyor. O yüzden ikimiz de bir çizgi yukarı çıkıyoruz. Sen aşağı indirdin, ben yukarı çıkarıyorum. Bak gördün mü? <laughs> Toparladım.
İkimiz de aynıyız hala.
At bakalım.
5.
5.
1, 2, 3, 4, 5. Gri.
Allah'ım yine birer tane geri. Gri renkli kutulara denk gelince maalesef ikimiz de bir çizgi aşağı iniyoruz. Ben atıyorum. Pardon. Ay atamadım.
1.
Kaç attım? Nerede o? Hah, bir.
Aa, sarı.
Sarı çıktı. O yüzden ben iki çizgi yukarı çıkıyorum. At bakalım.
3. 1, 2, 3.
Sarı çıktı.
Sarı. 1, 2.
Atıyorum. 4 geldi bana.
1, 2, 3, 4. 10. Yeşil.
Yeşil. Bu olumlu gelişmeleri gösteriyor. Eğer bir oyuncu yeşil kutulardan birine denk gelirse her iki oyuncu da iki çizgi yukarı çıkarıyormuş. İkimize de yaradı Ayşegül. Ben ikimiz için oynuyorum bak. <laughs> Gezegenimiz için oynuyorum ben.
Tamam.
İki çizgi yukarı. Tamamdır.
İkimiz aynı gidiyoruz hala.
Evet, eşitlendik. Ay.
3.
3.
1, 2, 3. Sarı.
Sarı çıktı. Sen iki çizgi yukarı gidebilirsin.
1, 2. 2 çizgi.
Bana bir çıktı. Yani ben sarı.
Sarı.
Ben de iki tane yukarı.
1, 2. Şöyle.
At bakalım.
3.
3.
1, 2, 3. Gri.
Of, gri çıktı. Hadi bakalım.
İkimize bir tane miydi?
Olumsuz bir şey yaptık. Bir çizgi geri. Hiç kart çek çıkmadı.
Bir de iyi.
Çok merak ediyorum kartları.
Evet. Ben de.
Atıyorum.
Evet.
4.
4. 1, 2, 3, 4. Kart çek.
Haydi buyur. Kart çek çıktı.
Ben çekeceğim senin yerine.
Çek bakalım, oku bize. Bize de göster.
Yağmurla ilgili bir şarkı uydur.
Hayda, bakıyoruz şöyle. Bir dakika. Yağmurla ilgili bir şarkı uydur. Hay Allah. Ben mi uyduruyorum şimdi? <laughs> Ne uyduruyorum?
Yağmurla ilgili.
Yağmur yağıyor, seller <laughs> akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Uydurmadım, olanı söyledim. <laughs> Nereye attın? Getir, geri getir. Bakıyoruz.
3.
Kaç? 3.
1, 2, 3 kart çek.
Oo, kart çeklere denk geliyoruz.
Korkuyorum. Diğer oyuncudan sana 3 sözcük söylemesini ve bu sözcüklerle bir cümle kur.
Wow. Şimdi ben sana 3 tane sözcük söylüyorum. Şöyle kartı da gösterelim Ayşegül'cüm. Diğer oyuncudan sana 3 sözcük söylemesini iste ve bu sözcüklerle bir cümle kur. Söylüyorum o zaman.
Evet.
Su, gezegen, yeşil.
Su, gezegen, yeşil.
Hı hı.
Su, gezegen, yeşil. Bulamadım.
Hadi kur bir cümle ya.
Ne kurayım bilemedim. Bulamadım bir cümle.
Bence kurarsın.
Başka kelimeler de kullanabilirim değil mi?
Tabii ki. Ama bu üç tanesi olacak cümlenin içinde.
<laughs> Hadi sana kolaylık yapalım. Ayrı ayrı kur cümleleri.
<laughs> Suyla
Hı hı. Hadi bakalım.
Suyu boşa akıtmayalım.
Tamam, süper. Suyu boşa akıtmayalım.
Yeşil. Bugün giydiğim tişörtüm yeşildi.
Güzel. Bugün giydiğim tişörtüm yeşildi.
Gezegen. Gezegen olarak istediğim gezegen söyleyebilir miyim peki?
Yo, gezegen. Sadece gezegen.
Tamam.
İçinde gezegen geçsin yani cümlenin.
Gezegenimizi çok seviyoruz.
Tamam. Hangi gezegende yaşıyoruz biz?
Dünya.
Evet. Ben atıyorum sanırım.
6.
6. Çevir bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ne renk çıktı?
Mor.
Mor. Mor renkte ne yapıyorduk? İki oyuncu da bir çizgi yukarı çıkarıyordu. Bir çizgi yukarı.
İkimiz de sarıya geldik. Evet.
Süper. Aynı yerdeyiz.
Yine 6.
Sana da altı çıktı.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kart çek.
Kart çek.
Yine kart çek. Su kullanımını azaltmak için yaptığım bir şey söyle.
Heh, ver bakalım.
Suyu daha az akıtıyorum.
Başka ne yapıyorsun peki mesela? Su kullanımını azaltmak için yaptığın bir şey söyle.
Suyu çok fazla harcamıyorum. Çok fazla açık tutmuyorum.
Ne yaparken mesela açık tutmuyorsun?
Mesela diş fırçalarken suyu açık bırakmıyorum.
Süper, bravo. Tebrik. Oy, devirdim.
1.
Bir.
1.
Sarı.
Sarı.
Yani ben iki çizgi yukarı çıkıyorum. Senden uzaklaşıyorum Ayşegül.
Olsun, iki çizgi uzaklaşıyorsun.
<laughs>
1.
Bir.
1. Yes, ben de iki çizgi.
Sen de geldin. <laughs> Çok sarı var ama ya.
Evet.
Üç.
3. 1, 2, 3. Yine sarı.
Wow, sarı. İki çizgi yukarıdayım.
Yeşile geldin sen.
<laughs> Evet.
Yeşile yaklaştın.
İki.
2. 1, 2 mor.
Mor, mor çizgi, mor renkte kutuda ne yapıyorduk? İkimiz de bir çizgi yukarı çıkıyorduk. Benim de işime yarayan bir şey yaptın. Teşekkür ederim. <laughs> Atıyorum. İki.
2.
Bir, iki.
1, 2 sarı.
Sarı. Ben iki tane yukarı çıkıyorum.
Ben gezegenimiz için çok uğraş veriyorum Ayşegül.
2 bana da.
1, 2.
1, 2 sarı.
Ben şuradaydım. Sen de iki tane yukarı çıkıyorsun. Sarı geldi.
Ay sen yakın.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6 ya sarı.
Sarı. <laughs> En yukarı çıkan önce kazanıyordu. Aa, benim iki tane kaldı. Bir kere sarıya gelsem yeter bana. Sen şimdi griye getirme de.
3. 1, 2, 3 yeşil.
Yeşil kutuya gelirsen iki oyuncu da iki çizgi yukarı çıkarıyor ve ben kazanmış oluyorum bu durumda. Bak
1, 2.
iki tane yukarı çıkarsam ben <laughs> ve oyun sona erdi.
Ya bir tane aşağı inseydik bari.
Şu an bitiş çizgisine gelmeye, beklemeye gerek yok. Gelmeyi beklemeye gerek yok.
Ben kazandım.
Hayır canım, daha neler. Tabii ki ben kazandım.
Evet.
Lütfen cetvelleri bozma. Benim cetvelimde ben en üst sıraya ulaştım. Ayşegül yeşilde kaldı. Olsun. Çok güzel, eğlenceliydi.
Evet.
Ben sevdim bunu.
Ben de.
Bir kez daha oynarız biz bununla.
Evet.
Güzelmiş, alabilirsiniz. Kafa Çocuk ve Bilim Dergisi.
Evet.
Çok eğlenceli şeyler çıkıyor içindeki.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
It ain't my fault.